Merhabalar. Yumurtalıklar canlandırılabilir mi? Çok sık karşılaştığımız bir soru. Özellikle son dönemlerde bu P R P denilen yöntemin giderek pek çok alanda olduğu gibi kadın doğumda da kullanımına başlamasıyla bizim hastalarımız bu konuda çok sorular sormaya başladı. Yumurtalıklar canlandırılır mı sorusu yerine aslında gençleştirme olarak P R P devreye girdi. Şu bir gerçektir. Bir kadın doğuştan belli bir sayıyla yumurtayla hayata gelir, kız çocukları. Daha sonra bütün üretkenlik çağı boyunca bu yumurtalarını kullanır. Sonra da kullandığı yumurtalar bitince de menopoza girer. Şimdi bu bağlamda baktığımızda hiçbir üretim olmayacağı için, yani bir kız çocuğu doğduktan sonra tekrar yumurta üretilemeyeceği için demek ki yumurtalığın gençleştirilmesi gibi bir yöntem de tabii ki olmayacaktır. Neden yapılıyor peki bu? Pek çok ortopedi gibi, dermatoloji gibi alanlarda işte cilt gençleştirilmesi vesaire, işte dizlerde gençleştirme şeklinde uygulamalar olduğu için çalışmalarımızda bizim kadın doğumda acaba yumurtalığa da bu P R P ile elde edilen materyali verirsek o da acaba kendini yeniler mi? Bu yönde başladı. Fakat bu çalışmaların hepsi şu anda deneysel anlamdadır. Lütfen bu konuda dikkatli olmak lazım. Yapıldıktan sonra acaba verdiğimiz bu sıvıların mı, yoksa biz o iğnelerle sıvıları verirken yumurtalığa yapmış olduğumuz mekanik etkiyle mi yumurta uyarımını arttırıyoruz? Bu konuda bir şey söylemek çok zor. Çok karışık bir konu. Ama şu bir gerçek, gerçekten P R P yöntemi güncel hayatta rutin kullandığımız bir yöntem değildir. Bunu bilmek lazım. Hatta ve hatta bazen eğer düzgün şekilde yapılmaz ise komplikasyonlar bile oluşabilir. Örneğin enfeksiyonlara bağlı tüplerde iltihaplanma ya da yumurtalık iltihaplanması olabilir. Sonuçları hastaların başlangıcından daha da kötü olabilir. Tabii ki bu konuda hastalarımıza yardımcı olmayı çok isteriz ama henüz daha oturmadığı için rutinde uygulamak doğru değil.